Baba böyle tık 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 doluyor işte.
Bende beş yüz altmış dört ama ya daha geçen yüz yetmişti amına koyayım. Bir gün yayın açmadım artık.
Bu olay ne beyler? Bir dakika bir dakika. Bu olay ne? Bizim bu F bir park var bizim burada. Onu kötülemişler falan. O olay ne? Kim kötüledi onu?
Sen niye öyle atarlı konuştun?
Yo ben o asfaltı kim kötüledi ya? Abi kötülemediler. Ne oldu? Şampiyon olan kötüledi.
Bizim memleketi mi kötülemişler? Hayırdır amına koyayım.
Hamil Hamilton kötüledi ha. Bakın Hamit Bey. Hem birinci oluyorsunuz. Hem geliyorsunuz ülkemize, biz size bak.
Babam babam ba.
Biz bu yolu biz paralı kullanıyoruz ya. Sizden para bile almadılar Hamit Bey. Biz normalde geçiş ücreti bile ödüyoruz. Yolu beleşten kullandınız. Döndünüz döndünüz durdunuz.
Bu diss Bay Martin'in serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun. Orospu çocukları.
Şu, dur lan dur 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 oğlum dur dur. <laughs>
Baba ben... Baba benim psikolojime düzgün değil.
Tamam sakin ol. Sakin oğlum, konuşacağız.
Hayırdır amına.
Kemal bu arada sen olayı bilmiyorsun.
Sa oğlum konuşacağız ya.
Lan hayır.
Şşş.
Oğlum.
Para kestiler oğlum, siz mal mısınız amına koyayım?
Ne oldu?
Geçişte alıyorlardı. Geçişte alıyorlardı para, şeye giriyor direkt. E-Devlet'e geliyor.
O he E-Devlet H G S mi var formulalarda?
Tabii amına koyayım, ne zannettiniz? Öyle bedavaya şey mi yapacaklardı?
He tamam o zaman. Tamam iyi, H G S varsa formula da iyi. Ben görmedim çünkü cam yok ya amına koyayım. He ekrana kafasına yapıştırdılar şeye.
Direkt otomatik.
Tamam. Anladım. H G S okey tamam o zaman tamam. Bir turu yüz lira mı? Tamam güzel o zaman. Kaç tur döndüler amına koyayım, kaç tane adam. Ya adamların bize dolar euro getirmesi lazım şey olarak. Vallahi yine bizden çıktı çıkan diye düşündüm bir anda. O kadar bir de yol mol kapandı yani.
Kemal seni gaza getiriyorum o zaman. Konuş.
Şimdi Hamit abi. Kimse kusura bakmasın. Bu ülkenin yollarını bilen biliyor. Altında altında dünyanın en hızlı arabalardan birisi var. Yok efendim spin attı. Yok efendim şurayı dönemedi, burayı dönemedi. Ben mi döneceğim Hamit abi? Ben mi döneceğim abi?
Ben bu kadar yavşağı bir arada görmedim.
Hamit abi, düz yolda herkes gitmesini bilir. Önemli olan keskin virajlardan dönmek.
Yiyorsa Diyarbakır'a gel.
Lan oğlum Diyarbakır'a niye çağırdın adamı? Adam hep bir geziniyor dünyayı. Diyarbakır'da pist yok ki oğlum, sen nereye çağırdın?
Konu Formula bir mi lan?
Zaten iki dakika sonra tekerleklerini çalarlar bu arabaya.
<laughs> F bir kal- kalmıyormuş. O ne lan?
F bir geçti kanka bizim Maltepe'den.
Formula bir.
Bir daha Fuat sen mi yaptın?
Ha.
Lan yok, Maltepe'den geçiyor.
Lastikte değişim mi?
Bir yap bakayım Fuat.
Kanka aa! Fuat bir daha geçiyor. Fuat bir daha geçiyor.
İçeri gitti değil mi o ses yaparak?
Lastik, lastik değiştim ha orada dört tane.
<laughs>
Orospu çocuğu şey yapıyor değil mi? Koşuyor değil mi bir yanına getirdi.
Koşmuyorum oğlum, kafamı çeviriyorum bak. Geliyor, hazır mısın?
Yap bakayım.
Kemal bende de var ha.
Ya bir tane yemin ediyorum.
Cross motor sesi var bende de.
Yok şu an bolda ya. Bir tane düzgün yok.
Cross motor mu var Tolga? Ya adamın lan blink blink sikeceğim şimdi.
He he he. Dağ motoru, dağ motoru bak.
Lan mal bende ekli değilsin.
Yapayım mı?
Ne diyor bu ya? Yap bakayım Tolga. Ne yapıyorsun lan? Ya mikrofona yakınlaş.
Motor oğlum işte.
Oğlum şu sensi sensini kaldırıp yapsana kes.
Neyi?
Kesiliyor. Discord'dan sensini kaldır, duyarlılığını.
Allah Allah.
Oğlum sensi indir şeyi.
Böyle içten yap böyle.
Neydi o, duyarlılık mı oluyor? Türkçesini de bilmiyoruz ki İngilizce.
Ha dur.
Bir tane düzgün yok ama.
Çevrilmiyor baba.
Şimdi yapayım. Kesiliyor mu?
Yok şimdi iyi, yap bakalım.
Bu motoru gibi lan.
Ya oğlum. Ya bir tane amına koyayım çevremde doğru dürüst bir insan yok. Bu ne böyle ya? Bu ne baba, anlamıyorum.
Fuat da iyi yapıyor ha.
Baba siz motor musunuz?
Siz motor musunuz diyor.
Anasını
Egzozu patlatıyor mu?
Ya hasta amına koyayım, yemin ediyorum herkes.
Bende en fazla çaydanlık var, o da gülüyor.
Ne oldu baba? Bir dakika bir dakika. Ne olmuş şimdi? Bir dakika.
Arkadaşlar Nenedir'in bu bölümünde geçtiğimiz hafta Formula bir en üst noktası mühendis delilik olarak tanımlanıyor. dokuz yıl aradan sonra Formula bir Türkiye'ye geldi.
Bu Kemal de sanki ülkeyi kurtaracak amına koyayım.
Hepimiz kararı alındı. Biletler satın alan kişilere iade edildi. Sadece sınırlı sayıda basın işte ilginç görüntü. İstanbul Park'ta ne oldu da bu şekilde oldu?
Baba biz biz kendimiz bakarız bu olaya, tamam mı? Bir dakika. Şimdi olayları bir izleyelim. Formula bir İstanbul. Ee, tamam. Tamam, olayı buldum. Olayı buldum arkadaşlar. Tamam. Şimdi <clears throat> burası değil mi? Turkish Grand Prix. Bu işte. Bu. Şimdi asfaltlar ee, yeni yapılmış, dökülmüş, milyonlarca para harcanmış burada. Doğru mu?
Kaç milyondur sence?
Cem Bölükbaşı burada mı lan? Burada mı Eray?
Cem Bölükbaşı mı?
He, burada değil mi o?
Oğlum en arkada başlayan çok şanssız.
Ulan en arkada başlayan çok şanslı. Oğlum bu sıralamayı neye göre yapıyorlar Cyber?
Kemal bir şey söyleyeceğim.
Bunlar sıra turu falan atıyor ya.
Sıra turu mu atıyorlar?
Adam ona lan ona timing yapıyorlar, ona göre diziliyor adamlar.
E, amına koyayım, o kadar para harcanıyor. Her arabanın yan yana gelebileceği genişlikte yapsınlar yolu.
Bu arada ben de ben de aynı fikirdeyim.
Aras bu Need for Speed mi bu amına koyayım başlangıç sahnesi? Lan yan yana kaç tane araba nasıl sığsın orada?
Bak olimpiyatlarda da bize en son o koşu şeyinde en son kulvara koymuşlardı, o en geniş kulvara.
Ya baba yine drop niye oluyor ya?
Ya şey var mı?
Şimdi drop kick atacağım yemin ediyorum.
Bunda hani mesela Most Wanted'da Razor'u falan yeniyordun da bunda birini yeniyor musun mesela, öyle mi birinci oluyor?
He bununla Hamilton'u yeniyorsun şey ya, oyunu bitiriyorsun burada. Orospu böyle bir şey mi var ya? Durun lan ayarlıyorum ayarlıyorum.
Ben ne bileyim amına koyayım.
Dur dur. Razor'u diyor ya, Razor'u.
Razor da amına kodumun oğlunu nasıl yeniyorduk ama orospu'yu.
Arkadaşlar İngilizceniz yoksa dalga geçmeyin, drop diye okun o. Ee, drop geçtim beyler. Tamam. <clears throat> Alsana bunlardan bir tane. He bundan alıyormuşum değil mi? Binek. Bunu Elsa'yı nereye koyacaksın oğlum bunu? Bir kişilik lan bu, iki de değil. İki kişilik arabadan vazgeçiyoruz.
Bunlar bunlar, bunlar şeyde sürülüyor mu?
Bunu mu alacağız?
Normal şeyde, yollarda.
Ha, E beşe çıkıyorum bunu.
He sürülüyor bunlar E beşte. Ya geri zekalı bu çocuk ya.
The Turkish
Devam.
Amına koyayım niye o zaman yarışıyor bunlar ya?
Grand Prix.
Baba olaya bakıyoruz, olaya. Bu ne yani, hepimiz bu Türkiye'deki ben sürücülere çok güveniyorum. Çocukluktan bu yana araba kaçırıyoruz babalarımızın, amcalarımızın, abilerimizin. Ben Türkiye'deki sürücülere güveniyorum. Burayı bir eleştireceğiz ya birlikte. Neymiş buradaki olay ne?
It's lights out and away
Türkçe mi açayım? Ben çeviririm siz oğlum.
we go. And they are
Şimdi. Bir dakika şimdi. Hocam. Şimdi bir dakika.
turn one ahead of his teammate.
Zemin kayıyor.
Zemin kayıyor değil aga. Zemin kayıyor değil.
Kanka ıslak zemin.
Oğlum İsta- İstanbul'daki zemin kayamaz.
Bak. Sana hala anlatamadım bu olayı. Bunun ıslak zemini şu bu. Sayın Fuat Bey, şu arabayı o zaman düz yolda kime verirsen ver bu arabayı zaten sürer.
Efendim.
Kemal, sesi kapat,
Bakın.
Kim?
ben sunayım mı yarışı?
Bu cahil cühele falan da değil bu.
Kime verirsen ver.
Bu arada Cyber harbiden şey sundu.
Evet, ben
Onu bir ayarlayayım
Tamam
sunayım mı?
mı? Bir daha başlat.
olur olur. Şurayı bir şurayı bir slow'da izleyelim. Şurayı bir slow'da izleyelim. Bak hocam, kendi takım arkadaşı, bir dakika bir dakika, kendi takım arkadaşıyla burada üleşememişler.
Ama arka, arkadaki götten değdiriyor.
Anladın mı? Bunu yani bu olacak iş değil ya. Kendi takım arkadaşı ya bu. Kendi takım arkadaşı yandan.
Onlar takım var.
Ya takım arkadaşı ya.
Bir şey sorabilir miyim Kemal'cim? Yemin ederim bunu cidden soruyorum.
Kemal G T A mantığı mı?
Bir dakika bir dakika. Bu oyunda takım arkadaşı var mı? Ben herkes farklı renk değil mi amına koyayım bu oyunda?
Oğlum duo diyor gidiyorlar ya mesela Red Bull'dan iki e, kişi sürüyor. İşte Renault'dan iki kişi. İşte <clears throat>
Ben yemin ederim onun olduğunu bilmiyordum. Bak sana yemin ederim.
harbi mi diyorsun? Aynı zamanda birinci mesela
Vallahi
Mesela bir tanesi birinci olsa diğeri de kazanmış sayılıyor mu?
tarihte neler var? Yok. Mesela tarihte neler var?
Bir şey diyeceğim.
Birincilik için bir iki kendi takım arkadaşları onlar yarışıyor. Hatta tarihte şöyle bir şey var. Yanlışsam düzeltin. Ya Renault ya bir araç birinci ikinci iken götten birbirine giriyorlar.
Birinci ikincilikten düşüyorlar. Yani birbirine çarpıyorlar. Ta Renault'da.
Peki bir şey diyeceğim.
Aynen değil mi? Renault'da mıydı?
Kemal niye on tane beyaz, iki tane sarı var?
Ferrari'de mi? on tane beyaz, iki tane.
Diğerleri on, on, diğerleri on kişi mi amına koyayım diğer takım?
Aynen bunlar da
Haksızlık haksızlık
Kanka.
arkadaş çokmuş.
buradan başlamış.
Bunlar aynen aynen D J'de toplanıyor ya bunlar. Bunlar bizim D J'den gitmiş ya, geri zekalı. Oğlum McLaren aynı renk. İşte bilmem ne aynı renk. McLaren'le Mercedes.
Lan on beyaz var, iki tane sarı var.
Lan siyah beyaz o.
O nasıl, o nasıl Mercedes amına koyayım?
Ayrı, çizgileri ayrı.
Öyle bir
Lan siyah
Tamam da.
Mercedes yok artık.
Mercedes'te siyah, McLaren'de mesela siyah beyaz, anladın mı?
Tamam o zaman üç takım var. Beyaz, siyah, beyaz, sarı.
Ferrari kırmızı ne? Ortadaki Red Bull ne? Orada bak boğa var. Turuncu var arkada, o ne?
Geri zekalı, ben görüyor muyum? Ben görüyor muyum?
Pe ya bu salak renk körü ondan ya.
Ben görüyor muyum?
Oğlum bunların hepsi ayrı renk ayrı.
Anlatmıyorsun. Bir şey diyeceğim, arkadaki ambulans dahil mi yarışa?
Oğlum en önde pembe var.
Ne dahil mi?
Ambulans var ya arkada. O hep önden gidiyor ya böyle, önlerinde gidiyorlar böyle.
Aptal dahil olmaz, o daha küçük bir yuvarlaktan dönüyor, haksızlık olur.
Önden gitmiyor oğlum.
Kanka ama önlerinden gidiyor hep.
Bunlar o kadar hızlı dönüyor ki sürekli tur bindiriyor ona. <laughs> O önden gidebilir mi lan? Travego Mercedes.
Oğlum yarış başlarken önlerinde gidiyor ya böyle, bunlar ona sabit bir şekilde gidiyor böyle sırayla.
Ulan formula aracının önüne gitse o zaman ambulans aracıyla yarışırlar burada. Formülayla mı yarışırlar?
Hayır kanka, böyle o çekildiği zaman yarış başlıyor. Hani o çocukları.
Kes ulan! Kes!
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Kemal ses kapat, ben sunacağım.
Bak. Bak. Tak diye ne oldu Ali Beyciğim? Hoş geldin. Aleykümselam.
Arkadaşlar burada bak bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar iyi bak aldım bu sefer. Bu sefer aldım, hiç şimdi kemküm etme. Ali'cim bu arada formula konuşuyoruz.
Eyvallah.
Çok bilgili olduğun için seni de beklerim bu konuşmanın içine.
Sab- Sabahtan beri bakıyorum harbiden aynı renkler var kanka.
Evet tabi tabi tabi.
Ben hala çıkartamadım.
Kanka siz siktir edin. Siz ona bakmayın. Takım makımı umursamayın. Renk körü olduğunuz için onu siz ayırt edemiyorsunuz. Ben size şimdi olayı anlatacağım baba.
Tamam. Ama G T A mantığı götünden vurmuş.
Bak olay şu. Oradan dokundurmuş kendi takım arkadaşı. Burada ben bir art niyet ararım, onu söyleyeyim hocam. Burada bir art niyet ararım, onu söyleyeyim.
Bence de takımdaki arkadaşını kıskanmış değil mi?
Bak döndü. Döndü. Bak bu arkadaşta ne oldu onu söyleyeyim ben. Direkt söyleyeyim ben size olayı. Bak. Bu arkadaş dönüyor. Diyorsunuz ki bu arkadaş niye dönüyor? Arkadaş da sanıyor ki şimdi bu bunu görüyor ya.
Fren yap.
Bu sanıyor ki dönemeç buradan. Bak. Olayı anlatıyorum lan. Ben de F bir, F iki, F üç, F dört, F beş hepsini sürdük biz de. Olayı anlatıyorum. Bu yol buradan zannediyor. Önünün götünü takip ediyor ya. Bak o da oradan zannediyor bak şimdi. He döneyim derken lan diyor o diyor kaymış.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
F on üç, F on dört hepsini sürdüm ya. Ulan diyor tam diyor yanlış toparlayayım derken yer yağmur çamur derken dönüyor. Burada spin atıyor. Ama burada Cem Bölükbaşı'na olsaydı ne yapardı? Dur. Dur şimdi dur dur dur. Biz şimdi konuşuyoruz ya. Yok benim zemin kayganmış, şu şöyleymiş.
E diğerleri niye spin atmadı?
Şu. Ben özür diliyorum. Özür diliyorum efendim. Çok özür diliyorum ben. Cem Bölükbaşı e, spin yazıp izlesin diyorum buradaki profesyonel sürücülerimiz. E, Cem Bölükbaşı üç yüz altmış kontrol spin'i izledikleri anda bu adam da dönüyor.
Döndü. Döndü. Toparladı. Devam etti yoluna. Bakın. Bakın hocam.
Bu da bu da başka bir taşak ha, haberiniz olsun.
Bu da yer yağmurlu. Bu da yer yağmurlu. Bakın.
Bu farklı, bu farklı bir taşak.
Bu olay nedir? Bu çocuk Adana'da öğrendi araba sürmeyi. Bu çocuk yağmurda, çamurda, çakılda, kumda öğrendi araba sürmeyi.
Yapıyor.
Kan çekiyor kan.
Bu adam bu işi biliyor baba. Bu adam bu işi biliyor. Şimdi nerede burada? Nerede burada? Burada döner gelirdi burada şimdi.
Üçten iki, üçten ikiye, üç, üçten ikiye yan yan.
A S D yapıyor dönerken.
üç ya burada altmış zaten vitesi baba bak. Olayı araba bilenler gözünü seveyim bak şimdi. Burada üçte giderken tak geri çevirmesi lazım. Motordan güç alması lazım. Tak debriyaja basıyor burada. Debriyaja koyuyor. ikiye altmış. ikiye attı. Hemen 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 arka spin atıyor bak.
İkiye attı aynen.
ikiye attı.
Soktu ikiye.
Çevirdi. Döndürdü bak bir de böyle döndürür. üç aldı geri attı. iki bir başlangıç iki üç. Tak toparladı gitti adam zaten.
Bunu otomatik vites mi? Debriyajlı mı?
Bizim Cem debriyajı kullanıyor da bunlar otomatik. Bizimki Türk alışkanlıktan debriyaj kullanıyor.
Evet. O ayak debriyajda duracak.
He çünkü
Vites atarken tık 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 basacak, anladın mı?
Eniştesinin doblosunu çalarak öğrendi ya Cem. Alışkanlık var yani. Onun da debriyaj mebriyaj sistemli onunki. Ayrı ama on...
Amına koyayım. Ben de böyle kullanabilir miyim araba acaba? Onu düşündüm şu an.
Ha, bu araba
Eray sen bir ehliyet al da araba kullanmayı bilmiyorsun ki, geri zekalı.
Kim kazanmıştı?
Kemal, ben de bir şey diyeceğim.
<clears throat>
Ehliyetle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Hamit abi kazanmış. Hamit abi.
Smirnov muydu? Neydi adı?
Smirnov mu? Yok, Gin Tonic kazandı. Ne diyorsun oğlum sen ya?
Baba.
Bir şeydi adı.
Ham
hamilton, aynen.
Aynen işte.
Smirnov'a benziyor ama.
Spin out and away onto the
Hamilton.
Oğlum
Bak baba döndü adam.
runoff area.
iki harf duruyor.
Tamam olabilir, olabilir, olabilir. Olabilir. İlk turun günahı olmaz diye bir laf vardır F birde. Bilen bilir. İlk turun günahı olmaz. Biliyorsunuz mu onu? Bunu izleyenler.
Kim diyor bunu? Kim diyor bunu amına koyayım?
İzleyenler bilir. Bu genel bir şey ya, laf bu. F birdeki. İlk turun günahı olmaz baba, dönüyor adam, anladın mı? Yapmayalım. Hakkı da yemeyelim şimdi. Burada yer şimdi ıslak olduğu için bak terlik şeyde, terlik ne ya? Lastiklerden de bu e, havaya kalk. Normal bu izleyici gözünden var mı bu? Şey gözünden. Ee, izleyici ne ya? Sürücü gözünden var mı bu sürücü?
Kanka ben şöyle bir şey okudum. Kendi müzisyen, bunu sana sormak istiyorum. Doğruluğunu sen onaylarsın.
Bakın heh şurada var. Bir dakika bir dakika Ali'cim. Şunu hemen göstereyim. Olay bu bak.
That just aren't working whatsoever as Lance Stroll goes off the track.
Ee, normalde göz gözü görmüyor. Şimdi gösterecek o kamerayı.
Lando Norris
Hiçbir şey görmüyor.
uh, gets
E ben senin yalanını sikeyim.
Yok bu şeyden lan. Yağmur dinmiş burada.
Ne alakası var amına koyayım?
Aa, önünde araba yok oğlum, önünde araba yok. Önünde araba yok bunun.
Ya orospu götünden attın şu an amına koyayım.
Atmadım atmadım.
Ne konuşuyorsun?
Atmadım oğlum lan.
Götünden atıyorsun işte amına koyayım.
Atmadım oğlum, araba yok, önünde araba yok. Önünde araba olan ben sana bulayım dur. Al bak. Ekran yaptırmış oğlum, anlamadım ki.
Tablet var orada.
Bu ayrı bir şey ya.
Oğlum kaskında, kaskında r- video oynuyor amına koyayım.
Baba bu Formula bir ya, Formula bir e, İstanbul GoPro GoPro Formula bir
GoPro yazsana, GoPro.
He, adamlar vlog çekiyor değil mi amına koyayım orada?
İstanbul GoPro. <laughs> Oğlum vi, vi, şey şey vizörkem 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 vizör e, F P S F P S F P S F P S F P S F P S Yes.
<laughs> Allah'ım ya.
First person.
First person shooter yazdın amına koyayım, F P S.
Ee, Formula bir e, Rain First e, Person
Oğlum P O V yaz diyor chat bak, P O V yaz diyor amına koyayım ya.
Formula bir P O V. Heh bak olay şu.
Ya.
Olay şu baba, bak bu adam şimdi çıkıyor bak iki yüz yetmiş artı bak şimdi.
Aa!
Adam şu an araba yok ama.
Aa!
Araba yok, ondan görüyor, araba yok, araba yok, dur. Bu değil.
Yalan, yalancı mal, mal, mal.
Oğlum ben sana göstereceğim bir dur ya. Gözünü seveyim bir dur.
Peki bir şey soracağım.
Oğlum gözüküyor işte. Kaskı yağmur olmuş.
Kemal, o kask yağmur olduğunda sileceği var mı?
Oğlum ara... Heh heh bak.
Eliyle siliyordur hızlıca.
He, eliyle siliyor. Teke bırakıyor. Bu şeyi amına koyayım. Doblo sürüyor ya. Teke bırakıyor. Arada elini dağıtıyor. Oğlum ben Oğlum bir şey görmüyor.
Oğlum tekerle hızlıca, hızlıca böyle elini yüzüne.
Şuraya bak, şuraya şuraya. Gördüğün şey şu lan. Ve bu adamın açısından düşün olayı yani.
Kanka düz yoldayken bıraksa ne olur sanki amına koyayım. Dümdüz gidiyor.
Ama rüzgarını alıyor kanka.
Dümdüz de bırakır oğlum zaten.
Arkasında giderek rüzgarını alıyor onun.
Ya bu arada söz çok kardeşim ya.
Ya bu G T A beş mi arkasından gidip rüzgarını alıyor?
Oğlum rüzgarı var işte arkasında baksana.
Şimdi bir şey söyleyeceğim kendine müzisyen. Bu bir cahil,
Salak G T A'da gördü ya o çizgileri amına koyayım.
bu bir cahil cühela sorusu. Sen içinden çıkarsın.
Ney?
Ben şöyle bir şey okudum.
Bak çarpacak bak.
Ee,
He.
Bak doğru bilgiymiş.
şöyle bir şey okudum.
Ee doğru.
Zaten diyorlar Mercedes'in teknolojisinden dolayı kim kullansa kazanırlardı.
Şimdi orasına bir şey diyemeyeceğim orasına.
Mercedes
Şimdi Mercedes'te sonuçta iki takım.
Mercedes o
Anladın? İki kişi var. Yani Hamilton alıyor. Ama şimdi başka biri bir sürsün bakalım. Bu da tam doğru diyemeyeceğim Ali Bey.
Jrokez sürsün amına koyayım.
Ben tam doğru diyemeyeceğim buna.
E ver amına koyayım bana.
Vallahi ben doğru diyemeyeceğim buna ya.
yani Mercedes zaten başlamadan bitirmişti o
Jrokez sürse kazanamaz.
Yok bak Mer tamam arabasının üstün oldu tamam.
yarışı diyorlar.
Tabii ki belli ama adam zaten kaç yıldır rekor üstüne rekor kırdı oğlum. Kaç yıldır zaten kazanıyor ediyor bilmem ne.
yedi x yedi x.
Ne zamandır yani.
Tamam ne zamandır Mercedes işte zaten.
Bak öbür takım arkadaşı kaçıncı takım arkadaşı?
Oğlum bütün teknolojiyi ona yüklemişlerdir.
Hamilton'ın Hamilton takım arkadaşı kaçıncı oldu onu söyleyin. Yedinci. On yedinci oldu.
Hayır. on yedi.
E Hamilton birinci, adam on yedinci aynı arabayla.
Hamilton yedi senedir birinci.
Tamam işte.
yedi senedir birinciymiş.
Hem hem baştan birinciliği, hem baştan birinciliği hem sondan birinciliği almak için. Öyle kaslar.
He, iki taraftaki birinciliği alalım diye.
Arabalar da aynı değil bu arada. Mal.
Hayır amına koyayım, öyle bir şey yok. Bottas'ta da aynı araba var ama farkı görüyoruz. Olay pilotta bence. Hamilton'da, Williams'ta versen zirvelerde oynar dedi. F bir e, Intersi Genel Sorumlu Başkanı Işık bir iki üç bir iki üç.
<laughs>
Genel bu arkadaş yaptırdı buraları falan da. <laughs> Tamam lan tamam, şaka yapıyorum. Ee, baba herkesin arabası kendine.